Evet, şu anda e, Kartalspor'un eski yöneti, yönetim kurulu üyesi ve eski sporcudan Sayın, Sayın Selahattin Atasever ile birlikteyiz. Sayın Başkan, son günlerde spor kamuoyunda KASK'a başkan olacağınız yönünde benim duyumlar var. Bu konuya açıklık getirir misiniz? Aday mısınız efendim?
Şimdi Fethi abi, e, KASK kurulduğu günden beri biliyorsunuz kaskın içindeyiz. Her dönemde aşağı yukarı yönetiminde oldum. Yönetimde olduğum süre içerisinde de çeşitli arkadaşlarımız KASK'ta başkanlık yaptı. Ben de KASK'a başkan olacağım bir dönem olduğunda bir arkadaşımın ricası üzerine sıramı ona verdim. Yani amaç neydi? KASK'ın iyi ve sağlıklı yürümesi, kolektif yürümesi, birlik beraberlik içinde yürümesi, birlik içinde yürümemiz. Fakat bu dönem ayın yirmi altısında Nasser Başkanımızın e, açıklamasını e, ben yönetim kurulunda olmama rağmen, yönetim kurulunda da ikinci başkanı olmama rağmen mevcut yönetimin internetten daha dört gün önce, üç gün önce pardon, yirmi altısında alınmış olan karardan haberim oluyor. Nasser Başkan e, geldiği günden bugüne kadar yaklaşık on altı on yedi aydan beri tüm Kulüpler Birliği'ni toplayarak bir gün daha toplantı yapılamadı. Bana da iki tane e, şey için e, bir yere giderken ricada bulundu. Her ikisine de gittim. Bir Altınok Başkan'ın Yakacık'ta hazırlamış olduğu koşu vardı, maraton vardı. Oraya katıldım. Bir de Kartal Spor sahasında futbolculara ödül verileceği zaman çağırdı. Sadece öyle ettim. Fakat bugüne kadar Sayın Adnan Başkanımızla birlikte KASK'ta iki kişilik bir ekip olarak zaman zaman da iki üç kulüple de akşamları bir araya gelerek yemekte görüşüyorlar. Fakat tabii e, bu arada yeni bir kongre olacak. Nasser Başkan'a zaten geldiğinde görüştük biz kendisi de bizzat. Ondan sonra başkanlığı bana vereceğini zaten söz vermişti kendisi. Fakat şimdi ben bir hafta kadar önce Nasser Başkan'ı telefonla arayarak kongreye zamanının geçtiğini de zaten söylemiştim. KASK Amatör Spor Kulüpleri Birliği Kartal'ın on altı tane spor kulübünü temsil eden bir KASK'ın iki üç kişiyle karar verilerek kongreye gidilemeyeceğini, gidilecekse de on altı tane spor kulübü arkadaşlarımla bir akşam yemek mi vererek bir araya bir gelerek onlara konuşarak yönetimde olmak isteyen arkadaşlar varsa olabileceğini, benim de aday olduğumu zaten ben geldi iki sene önce, üç sene önce zaten söylemiştim, on sekiz ay önce aday olacağım olduğumu söyledim. Fakat bu arada tekrar Nasser Başkanım ayın yirmi altısında kongrenin olacağını herkesi, bütün kulüpleri internetle davet etti.
Ben kesinlikle adayım. Ama bu aday içerisinde seçilirim seçilmem onu bilemeyeceğim. Tabii bu, bu, bu arada tabii çeşitli dedikodular da geliyor. O da beni çok üzüyor. İşte Selahattin Başkan'ın işi çok, zamanı çok, koşturamaz, ona mı zaman ayıracak, yok bizim yaptıklarımızı yapacak gibi konuşmalar sağdan soldan geliyor. Biz bunda da değiliz. Çünkü bizim benim bugüne kadar yaptığımı, neler yapabileceğimi bir tek kask değil, herkes biliyor. Oradaki arkadaşlarımız zaten kaskta bulunan arkadaşlarım içinde çok çok değerli arkadaşlarımız var. Hepsi birbirinden değerli. Makam, mevki, efendim başkanlık beklemeyen arkadaşlarımız var. Biz yapacağımızı telefonla bir aloyla yapacağımız şeylerdir. Benim on sekiz ay ve iki seneye yakın, yirmi ay yakın olan bir şeyde yaptığımız tek bir şey kaskın sadece bir yeri olmuştur. O yerinde de zaten tek başına şu an mevcut e, Naser Başkan'ın çabası da olmamıştır. Onun nasıl olduğunu, oraya nasıl geldiğimizi hepimizin payı var, benim de payı var. Konu kongre ise, konu kongre ise ben adayım. Hiçbir arkadaşımla şimdiye kadar kulüp arkadaşımla da daha henüz görüşmedim. iki üç günlük bir süreç var. Bu süreç içinde arkadaşlarımla görüşeceğim. Amaç kırıcı olmadan, terbiye kuralları içerisinden asla ve asla bazı arkadaşlarım benim hakkımda konuşmalarına rağmen kimsenin hakkında konuşmadan böyle bir göreve talibim. Talip olmamın nedeni kaskı çok daha iyi zirvede bir yere götüreceğime inanıyorum. Bunun için de seçildikten sonra yirmi dört saat kaskta oturmam, akşam da yemeğe giderek bu işi yönetmeyeceğim. Bu bir yönetici işidir, yönetim işidir, çevre işidir, dostlar için işidir. Senin gibi basında olan arkadaşlarımızla olan diyalogtur. Bulunduğumuz yerdeki kamu kuruluşlarıyla olacak bir konuştur. Bunun için ben kesinlikle adayım. Oraya gelerek şurada buraya geleyim, burada bu görev alayım, şurada şu menfaatim olsun diye veyahut da ne bileyim işte atıyorum bir spor kulübünün yönetiminde olayım, bir yerde bir şey kurayım gibi böyle bir beklentimiz yok. Zaten bizim çevremizdeki insanlar bizi her türlü çağırıyorlar, gidiyoruz. Orada başkanlık değil de ne denirse oraya kulu da oluyoruz, kölesi de oluyoruz. Bu bizim işimiz. Sonuçta hizmet ne için? Kartal'da bulunan bizim çocuklarımız için. Bizim çocuklarımıza sahip olmak için her türlü fedakarlığa razıyım ben. Her türlü fedakarlık içinde peşinde koşacağıma da söz veriyorum. İsterdim ki bu açıklamayı siz gelip benden istemeyin. İsterdim ki dediğim gibi ön toplantı yaparak tek listeyle oraya çıkalım. İsterdim ki tatlı ve huzurlu bir şekilde bir kongre olsun. Ha bu, bu konu kongre bitene kadar, kongredен sonra gene arkadaşız, yine dostuz, şimdiki olarak gene kardeşiz.
Ama yine umuyorum ki Naser Başkan ve onun yanında olan iki üç tane kardeşimiz sağlıklı davranırlar. O güne kadar tek liste çıkartırlar benim başkanlığımda. Oturur konuşuruz. Böyle olursa hepimize de yakışır. Ama öbür türlü hani diyoruz ya, bu seçimdir canım. Kim geliyorsa gelsin. Herkes eteğindeki taşı döksün. Kim kazanırsa o kazansın. Şunu iddia ediyorum. Benim kazanmadığım aynı yönetimin, aynı başkanlığın olduğu yerde KASK on sekiz ay önce neyse bugün aynı olacaktır. Yarın da aynı olacaktır. Bunu ben sadece arkadaşlarımla paylaşıyorum. Burada terör yaratmak, insanları üzmek, insanları aşağılamak, kırmak değil. Bizim işimiz spor arkadaşlar. Ben on dört on beş sene Kartal'ın yönetiminde bulundum. Kartal'da bulunan tüm spor kulüplerinin aşağı yüzde sekseninin yönetiminde bulundum. Hadi bazen bazılarının içinde çalışmaktayım. Bana söylenende ne varmışsa ben gider orada süpürge alır süpürürüm. Çünkü başkanları, yönetimindeki arkadaşlar benim kardeşlerim, arkadaşlarım. Hepsini çok seviyorum. Çocukları çok seviyorum. Kartal'ı çok seviyorum. Kartal'daki kaskın bulunduğu yerin bize layık olduğu yer değil. Belediyeden sadece yardım almak için veyahut da bir iki e, dernekte efendim bir yer kapmak için, yapmak için yapılan bir kaskın ne kaska e, amatör sporlarına bir getirisi olacağını ne artısı olacağına inanmıyorum. Biz hiçbir şekilde e, ben buna karşıyım. Ama ben bu kaska Allah nasip ederse aday olacağım. Olur olmaz. Bana beni taşıyacak arkadaşlarımdan da Allah razı olsun teşekkür ediyorum. Taşımayacak arkadaşlarımdan da Allah razı olsun teşekkür ediyorum. Benim derdim, benim derdim orada hizmet yapmak. Bu kadar basit.
Sayın Atasever, on altı kulübe aday olarak nedir efendim çağrınız?
Bir tane kask diye bir yerimiz var. Belediyemizin katkılarıyla kira vermiyoruz, şey yapmıyoruz. Doğru bir giderimiz yok. Bu çatı altında tüm amatör sporda on altı tane spor kulübüyle en az ayda bir toplantı yaparak onların dertlerini, onların sıkıntılarını dinleyerek öncelikle öncelikle buna gideceğiz. Milli Emlak'ta sorunlar olanlar var, belediyede sorunlar olanlar var, yer sorunu olanlar var. Zaten kaskın amacı bu yani. As, kaskın zaten amacı bu. Öbür taraftan diğer kaskın esas amacı neydi kuruluşta? Tüzükte olmasa bile Kartal'da bulunan amatör spor kulüplerinin başkanlarının ve sporcularının barış içinde olması lazım. Bu barış da sadece maçtan maça olmamalı.
Burada ne yapacağız? Önemli geceler yapacağız. Turnuvalar yapacağız. Hepsini birleştireceğiz. Yemekten yemeğe buluşmayacağız biz. Hizmet yapacağız. Sporun Kartal için bir reklam aracı olarak kullanacağız biz. En büyük reklam, en büyük reklam bir ilçenin, bir beldenin spordur. Başka bir şey değildir yani. Bu kadar net. Bunun gibi biz yani amaç birleşmeyi, buluşmayı, onun adamı, bunun adamını kaldıracağız. Herkese eşit mesafede, eşit yakınlıkta olacağız. Sporu önce kendimiz, önce başkanlıkta bulunan, yönetimde bulunan arkadaşlara sporu tekrar hatırlatacağız. Önce kaynaşmamızı yukarıdan yapacağız. Çocuklara kadar da indireceğiz. Tüm sorunlarla da birlikte ilgileneceğiz. Beraber güleceğiz, beraber çamurda koşacağız, beraber her şeyi beraber yapacağız. Bu kadar basit yani. Bu da bir ekip işi yani. Koyulan yönetimde bir ekip işi. Diyalog meselesi. Bu kadar basit yani.
Sayın Atasever ayrı bir liste mi çıkaracaksın yoksa tek bir liste mi çıkacak? Bu konuda bir çalışmanız var mı efendim?
Ben Naser Başkan'ın yanındaki arkadaşı bir iki arkadaşım diyorum. dört beş değil. Tek liste çıkartacağını ve bu konuda sağlıklı düşünerek benimle birlikte çıkaracağını düşünüyorum. Ama e, çıkacak listede ismim olmasa kesinlikle ve kesinlikle tek oy, ben kendi oyum da olsa kendim kesinlikle liste çıkartacağım.
Peki Sayın Atasever, e, Nasır Süleymanoğlu'nun aday olma gibi düşüncesi var mı efendim bu dönemde de?
Düne kadar yoktu ama şu an var. Ee, ben kendisiyle şimdi şu an basın olduğu açıklamamın yanlış olacağını düşünüyorum. Altyapısını hazırladıklarını, listesini çıkarttıklarını, e, aday olacağını, zaten aday olacağı için de işte bir takım söylemlerin, kulaktan kulağa söylemlerin e, saygı çerçevesinde olan söylemlerinden dolayı kesinlikle aday olacağını e, biliyorum ben kendisi.
Peki o zaman sizin bir ayrı bir liste çıkarmanız gerekmiyor mu efendim?
Çıkartacağız. Ben halen sizin aracılığınızla mesaj veriyorum da. Bu konuşmamın nedeni de bu yani. Bana sordunuz ben Kartal'da kavga değil, kavgada, Kartal'da barış istiyoruz biz. Biz o makamda yeri yerde olmayacak arkadaşlarım da olsa başkanlık yapacak gelip yapabilir. Ama o e, şeyi kurduğumuzda herkesin başkanlık yapacağını, bir başkanlık yaptıktan sonra iki dönem, üç dönem yapmaması gerektiğini, dönüşümlü olduğunu, hepimizin başkan olduğunu baştan anlattık. Ama bu kuralı Naser Bey'in bozması e, beni rahatsız ediyor. Tüm arkadaşlara da sorulduğu zaman birebir sizden ricam bunun benim hakkım olduğunu zaten söyleyeceklerdir. Ama tabii bazı küçük menfaatler, küçük şeyler, çok yakın birliktelikler bunları maalesef bozuyor. Bu da zaten spora yakışan bir adam işlem değil yani.
Ben size başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun.